Selam arkadaşlar. on birinci sınıf E İ S on yedinci föyle devam edelim dolaşım sistemine. Evet arkadaşlar, kalbi bitirmiştik on altıncı föyümüzde. Şimdi sıra damarlarda, kan damarlarına bakalım. Şimdi atar damar, kılcal damar ve toplar damar olmak üzere üç tip damarımız var. Atar damarların özellikleriyle başlayalım. Şimdi atar damarlar kanı nereden nereye taşıyor? Kalpten organlara taşıyan damarlarımızdır. Temiz kan taşıyor genelde ama akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Buna dikkat. Ee, oksijen bakımından zengin kan taşır dedik. Akciğer atar damarı hariç ve akciğer, bu atar damarların duvarları üç tabakadan oluşuyor. En dışta lifli bağ doku, esnek olan bir bağ doku. Ortada düz kas elastik lif tabakası ve iç tabakası ise tek katlı yassı epitel endotel tabakadan oluşuyor. Şimdi atar damarlar kan basıncı ve kanın akış hızının en yüksek olduğu damarlarımız olduğu için lif bakımından zengin damarlarımızdır. Esneme özelliği göstersin ki yırtılmasın diye arkadaşlar. O yüzden hem bağ dokuda lif miktarı fazladır hem de düz kas tabakasındaki elastik lifler, o esne, esnemesini sağlayan lif sayısı miktarı fazladır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, burada başka bahsedeceğimiz nokta yok. Devam edelim. Toplar damarlara gelelim. Toplar damarlar e, dokulardan ve akciğerlerden kanı toplayıp nereye getiriyor? E, kalbe getiriyor arkadaşlar. Ve toplar damarların e, tabakaları da aynı şekilde kim gibi? Atar damarlar gibi üç tabakadan oluşuyor. Onlarda da aynı şekilde söyleyelim. E, yine en dışta bağ doku, lifli bağ dokusu var. Düz kas tabakası ortadadır. Yine elastik lif sayısı, lif var ama şöyle söyleyelim. Atar damarlardaki lif miktarı, elastik lif miktarı toplar damarlara göre çok çok fazladır. Ama toplar damarlarda da var mıdır? Vardır arkadaşlar. Şuraya elastik lif ekleyelim. En iç tabakasında ise tek katlı yassı epitel yani endotel tabakası bulunur. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Bakın ortada tek yönlü açılan kapakçıklar var. Ama bütün toplar damarlarda değil, bazı toplar damarlarda, hatta kanın akışını söylerken toplar damarlarda hangi faktörler etkiler diye bazılarında kapakçıklar bu kanın hareketini sağlayabiliyorlar toplar damarlarda. O da kanın aşağıdan yukarıya doğru kalbe gelmesi zorlaştığı için bu kapakçıklar yardımcı olur. Sadece kalp seviyesinin altındakilerde vardır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve e, toplar damarlar karbondioksit bakımından zengin kan taşırlar ama akciğer toplar damarı hariç, çünkü akciğer toplar damarı akciğerlerdeki temiz kanı kalbin sol kulakçığına getiriyordu.
Vücudun üst kısmındaki toplar damarlarda kapakçık bulunmaz. Zaten gerek yok. Yer çekiminin etkisiyle geliyor kan. Bir de şöyle bir şey var. Vücudumuzdaki kanın yüzde altmış yetmişini toplar damarlar taşır. İç hazneleri geniştir. Ama şöyle bir şey var. Vücudumuzdaki kanın büyük bir çoğunluğunu toplayıp kalbe getiren toplar damarlar olmasına rağmen kan basınçları çok düşüktür. Şimdi hem kan basınçları çok düşük hem de vücuttan kanı toplayıp kalbe getirecekler. O yüzden ekstra faktörlere de ihtiyaç duyuyor. Biraz sonra o faktörleri de söylemiş olacağız. Evet, kılcal damarlara gelelim. Şimdi kılcal damarlar üçüncü damarımızdır. En ince, kıl kadar ince damarlarımızdır. Atar damar ve toplar damar arasında kalır geneli. Ama bizim e, bazı kılcallarımız var ki böbreklerimizde, nefronlarımızda bulunan glomerulus kılcalları iki atar damar arasında da bulunan kılcallarımız var arkadaşlar. Yani şöyle dediği zaman kılcal damarlar kesinlikle vücudumuzda atar toplar damar arasında kalır. Yanlış kabul edeceğiz. Çünkü glomerulus kılcalları iki atar damar arasında kalır arkadaşlar. Ve tabakalarına baktığımız zaman tek katlı yassı epitel, yani sadece endotel tabakadan oluşur. Bağ doku yok, düz kas yok arkadaşlar. Buna dikkat. Görevine kan ile doku hücreleri arasındaki madde alışverişini sağlar. Şimdi kapakçık da yok bunlarda. Neden e, madde alışverişini sağlayabiliyor bu damarları seçtik? Neden atarda yok, neden toplarda yok? Atar damar, toplar damarların e, çeperleri çok kalındır arkadaşlar. Ama kılcal damarlar tek katlı epitelden oluştuğu için madde alışverişine uygundur. Bir de kanın akış hızı. En düşük olan damarlarımız kılcal damarlardır. Kan yavaşlayınca madde alışverişi de daha kolay olur. O yüzden kılcal damarlar hem kanın akış hızının düşük olmasından hem de tek katlı olmasından dolayı madde alışverişini destekler. Evet, kılcal damarların çapı çok küçük olmasına rağmen geniş bir yüzeye yayılmıştır. Vücudumuzda en fazla bulunan damar tipi olarak söylenir. Kılcal damarların toplam çapı, yani toplam miktar olarak ifade ediyoruz. Atar ve toplar damarlardan daha fazladır diyelim. Evet, şimdi sıralamalara gelelim. Atar damar, toplar damar, kılcal damarla ilgili. Kanın akış hızı. Şimdi madde alışverişi nerede oluyordu? Kılcal damarlarda. Ve e, en az akış hızı da nerede oluyordu? En yavaş akış hızı kılcal damarlarda. Bakın burada en altta şurada göstermiş. Atar damarı biz ne demiştik? Kan basıncı ve kanın akış hızı en yüksek olan damarımızdır. Çünkü kalpten ilk olarak atar damarlara kan veriliyor. O yüzden bakın atar damarda burada bu tarafta yüksek. Toplar damarlarda da aradadır. Yani kanın akış hızı atar damar en yüksek, sonra toplar damar, sonra kılcal damar olarak sıralarız. Toplam kesit alanı, yani bulunma miktarlarına baktığımız zaman kılcal damarlar en yüksekti. Kılcallar en yüksek. Sonra vücudumuzda toplar damarlar takip ediyor. En az da atar damarlar bulunuyor. Kılcal damar, toplar damar, atar damar olarak sıralayalım. Peki aşağıda damar çapını da kıyaslamış. Şimdi damar çapı bakımından şöyle diyelim.
Şeklinde ifade edersek şu atar damar olsun, şu da toplar damar olsun. Lifli bağ dokusu atar damarın kalındır. Düz kas tabakası da daha kalındır. Epitel tabakası içeride. Şu taradığım yer kan taşıdığı yer. Toplar damarın ince bir bağ dokusu, lifli bağ dokusu. Atar damardan daha ince bir düz kas tabakası, epitel tabakası, kan taşıdığı yer burasıdır arkadaşlar. Şimdi damar çapı dediğimizde ne anlıyoruz? Kan taşıdığı yer. Şimdi merkezden bir nokta bulalım. Yarıçap şu kadar. Atar damarda ise yarıçap şu kadar. Hangisinin çapı daha fazladır? Toplar damarın. O zaman toplam şey pardon damar çapı olarak toplar damar, atar damar en ince, ince olan kılcal damarlar olduğu için en sonda da o vardır. Çeper kalınlığına baktığımız zaman bakın şöyle boyadığım yer çeper kalınlığı. Atar damarların çeperi kalındı toplar damarlara göre. Kılcallar zaten en düşük. Toplam damar çapı bulunma miktarları en fazla kılcal damar. Toplam kesit alanında diyebilir buradan. Toplar damarlar sonra, sonra da atar damarlar gelerek bunu sıralamış olalım. Kan basıncını nasıl sıralacağız? Kalpten kan ilk olarak atar damarları verilir. Kalpten uzaklaştıkça kan sürtünmeye bağlı olarak kan basıncı gitgide düşmüş oluyor. Yani ilk olarak atar damara verilir. Önce atar damar diyeceğiz. Sonra kılcala verilir, yavaş yavaş düşer. Sonra toplar damarlarda en düşük kan basıncına sahiptir diyoruz. Şimdi biz az önce toplar damarları işlerken ne demiştik? Kan basıncı çok düşüktür. En düşük kan basıncı toplar damarlarda var. Ama vücuttan kanı toplayıp getiren damarlarımız da toplar damarlardır. O yüzden hani kan basıncının hem düşük olması hem de toplayıp getirmesi biraz zorlaştığı için ekstra faktörlere de ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden o faktörleri sıralayalım. Şimdi bir kan basıncı demiş. Kan basıncı düşük olmasına rağmen bazı yerlerde etkili olabilir arkadaşlar bir kan basıncı. İki, damar duvarındaki düz kaslar. Kendi yapısındaki düz kaslar kasılıp gevşeyerek içerisindeki kanın hareketini sağlayabilir. İkincisi. Yer çekimi etkisi. Şimdi yer çekimi etkisi kalp seviyesinin üstündeki toplar damarlardan kanı getiren o damarlarda yer çekimi etkisiyle daha kolay gelir. O yüzden sadece üst kısımdaki toplar damarlar için geçerli. Damarlardaki tek yönlü açılan kapakçıklar. Şimdi kalp seviyesinin altındaki toplar damarlardan kan aşağıdan yukarı gelirken yer çekimine direnerek gelir. Yani yer çekimi bunu zorlaştırır yukarı çıkmasını. O yüzden kapakçıklar, şimdi alttaki kapakçık kapanır. Özellikle dizdeki toplar damarlarda, bacaklardakinde bu şekildedir. Kapakçık kapanır, aşağı gitmesi önlenir. Biraz yukarı çıkar, ondan sonra yine kapakçık kapanır, aşağı gitmesi engellenir ve alttakiler için geçerlidir arkadaşlar kapakçıklar. Bir de toplar damar civarındaki çizgili kaslar. Şimdi bunu şöyle gösterirler. Genelde hemen şöyle kırmızı yapalım. Şöyle bir çizgili kas.
Şöyle bir çizgili kas. Şimdi arada kalmış bir damar var. Şöyle düşünün. Kan bu şekilde akıyor. Bakın şuralarda kasın bombe yaptığı yerlerde sıkıştırmış damarı. Ve sıkıştırarak ne yapıyor? Kanın toplar damarlarda akışını da sağlıyor. Yani bu mavi damarımız toplar damardır arkadaşlar. Dikkat. Atar damarlar daha içte bulunur. Kalbe yakın olduğu için yüzeye yakın olanlar, deriye yakın olanlar burada kolunuzda gördükleriniz toplar damarlardır arkadaşlar. Daha çok ve çizgili kaslar arasında kalır ve kanın hareketini bu şekilde sağlayabilir. Faktörlerden bir tanesi de çizgili kaslardır. Bir de göğüs bölgesindeki basınç değişikliği. Yani biz soluk alıp verdikçe göğsümüzü şişiririz, daraltırız, şişiririz, daraltırız ve arada kalmış toplar damarları da ne yapıyoruz? Sıkıştırmış oluyoruz. Ve sıkıştırarak da kanın hareketini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir diğer faktör de budur. Evet, şimdi devam edelim. Bunu söylemiştik daha önce. Büyük kan dolaşımını e, yine tekrar edelim. Büyük kan dolaşımı kalp ve vücut arasındaydı, akciğer hariç. Şimdi nereden başlıyorduk? Büyük dolaşımın amacı temiz kanı vücuda dağıtmaktır. O zaman sol karıncıktan başlıyoruz. Sol karıncık, bakın burada sıralama vermiş. Sol karıncıktan aorta verilir. Aortla vücuda dağılan atar damarlar var. Oraya temiz kan gider. Sonra organlarda <coughs> madde alışverişi yaptıktan sonra organ toplar damarlarıyla üst ana ve alt ana toplar damarlarına bağlanır ve oradan da sağ kulakçığa gelerek bu döngüyü tamamlamış olur. Küçük kan dolaşımı ise kalp ve akciğer arasındadır ve e, kirli kanın temizlenmesi için akciğere götürüldüğü bir dolaşımdır. Şimdi e, kalpteki oksijenci fakir kan nereden çıkalım? Sağ karıncıktan çıkalım. Akciğer atar damarına verilir. Akciğere gider. Akciğer kılcallarında temizlenir. Akciğer toplar damarıyla temiz kan nereye gelir? Sol kulakçığa gelir ve bu küçük kan dolaşımında yolu bitirmiş olur. Yani küçük kan dolaşımında sadece kalp ve akciğer var. Büyük kan dolaşımında kalp ve organlar arasında akciğer hariç diğer organlar arasında olan bir büyük dolaşımımız var. Evet, geldik örnek sorularımıza. Şimdi küçük kan dolaşımının amacı hangileriyle açıklanabilir? Az önce söyledik. Kirli kanın temizlenmesini sağlamaktır. O zaman üre miktarını azaltmak değil, dokulara oksijen besin maddeleri taşımak değil, kirli kanı akciğerleri taşıyıp temizlenmiş kanı kalbe geri getirmektir. Yalnız üçtür arkadaşlar. İkinci sorumuz, verilen damar çeşitlerinden hangisi büyük kan dolaşımında görev yapmaz? Büyük kan dolaşımında kim yoktu arkadaşlar? Sadece akciğer yoktu. O zaman akciğer atar damarı bakın bire vermiş. Cevabımız birdir. Adana. Şimdi geldik kan ve vücut hücreleri arasındaki madde alışverişine. Starling hipotezi diyoruz. Şimdi kalbin kanı atar damarlara pompalamasıyla oluşan kan basıncı kılcal damarların atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru giderek azalır. Şimdi şöyle düşünelim. Heh, şurada şeklimiz var.
Şurası kılcal damar boyunca verdiğimiz grafik. Şimdi kılcal damarın atar damar ucuna yakın olan kısmında kan basıncı yüksek, toplar damar ucuna yakın olan kısmında ise kan basıncı düşüktür. Yani gitgide kılcal damar boyunca toplara doğru azalmış oluyor. Ozmotik basınç ise büyük kan proteinlerinin oluşturduğu basınçtır. Ee, alma yani kana doğru çekim gücüdür. Bu kan basıncı ise kandan doku sıvısına madde çıkışını destekler. Ozmotik basınç ise doku sıvısından kana doğru emiş gücünü destekler. O zaman şöyle bakalım. Şu kısımda bakın kan basıncı ozmotik basınca göre yüksek. O zaman burada kandan doku sıvısına madde çıkışı olur. Neler çıkar arkadaşlar? Kan plazmasının o su, mineraller, besinler, oksijenler, gazlar birçoğu çıkmış olur. Ve kan basıncının ozmotik basıncından yüksek olmasından dolayı kandan doku sıvısına madde çıkar. Ve hücrelerin beslenmesi için besinler ve solunum yapması için oksijen gazı da bu şekilde hücrelere ulaştırılır. Peki diğer kısımda ne olur? Kan basıncı düşük, ozmotik basınç daha yüksek. O zaman şöyle yapalım. Kan basıncı düşük, ozmotik basınç daha yüksekse yani kana doğru bir emiş gücü yüksek. Yani doku sıvısından kana doğru bir madde geçişi olur. O zaman doku sıvısından kana madde geçer. Peki neler geçer? Hücreler oksijen aldığı, besini kullandığı atıkları da oluşacak değil mi? Bu atıkları da doku sıvısına verilir. Ve atıkları doku sıvısından işte karbondioksitleri, azotlu atıklardır vesaire, e, su, mineraller yine sıvı kısımla beraber toplanır. Ve bu şekilde Starling hipotezi madde alışverişi tamamlanır. Ama şöyle bir şey var. Bu e, atar damar ucuna yakın olan kısmında şurada çıkan maddeler, yani kandan doku sıvısına çıkan maddeler diğer kısımda toplar damara yakın olan kısmında olan e, toplama e, miktarına göre, toplanan maddelere göre daha fazladır. Yani çıkan maddeler toplanan maddelere göre daha fazladır. Hatta şu üçgenin büyüklüğü şu üçgen daha küçük olarak gösterebiliriz. O yüzden o kalan sıvı bir şekilde daha sonra lenf sistemiyle, lenf kılcallarıyla toplanacak. Ödem olmasın diye arkadaşlar. Evet, bunu da Starling hipotezini de geçtik. Geldik örnek üç sorumuza. Karaciğer kapı toplar damarına verilen işaretli bir alyuvar kalbin sol karıncığına gelene kadar aşağıdakilerden hangisinden geçmez? Şimdi böyle sorularda genellikle çizim yapın arkadaşlar ve aklınızda o görselliği kullanın öğrendiğiniz şeyleri. Şimdi karaciğerin şöyle çizelim. Karaciğer kapı toplar damarı. Karaciğere hem karaciğer atar damarı kan getirir hem de kapı toplar damarı arkadaşlar, buna dikkat. Kapı toplar damarı zaten kimle bağlantı kuruyordu? İnce bağırsakla. Burasını hatırlatayım size. Karaciğere geldi. Karaciğer Üstü toplar damarı karaciğer toplar damarından geçti. Bunu eledik. Ondan sonra karaciğer kalp seviyesinin altında kalan organ olduğu için alt ana toplar damarından geçti. Bunu da eledik. Kalbimizin sağ kulakçığına geldi. Sağ karıncığına geldi. Sağ karıncığından akciğer atar damarı ile akciğere gitti. Hemen akciğer atar damarını da aldık. Akciğer atar damarıyla gitti. Temizlendi. Akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına geldi. Ama bizden ne istiyor? Sol karıncığına gelinceye kadar. Sol kulakçıktan sol karıncığa geldi. Aort sol karıncıktan sonraki kısımdır arkadaşlar. O yüzden aorttan geçmedi. Cevabımız Ceyhan. Evet, dördüncü sorumuzda bir insanda durumlarından hangilerinin gözlenmesi sonucunda kandan dokulara madde geçişi artar. Şimdi kandan dokulara madde geçişinin artması kan basıncının yüksek olduğu yerdeydi. Atar damara yakın, atar damar ucuna yakın olan kısmında oluyordu arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi dikkatlice inceleyelim. Protein ozmotik basıncının azalması. Şimdi protein ozmotik basıncının azalması ne demek arkadaşlar? Ee, kana doğru çekim gücü yavaş, daha az. Kandan doku sıvısına madde çıkışı daha fazla olduğunu gösterir. Yani kana doğru çekim gücü azsa kan basıncı yüksek. Doku sıvısının ozmotik basıncının artması. Şimdi senin kanın bu, kan damarı. Hücrelerin bu. Hücreler arası sıvı. Doku sıvısı da bu. Şimdi senin doku sıvısındaki ozmotik basıncının yüksek olduğunu söylüyorsun. E, ozmotik basınç burada yüksekse kandan, hücrelerden neyi alır arkadaşlar? Sıvı çeker. Su çekme isteği yüksektir. O yüzden doku sıvısının ozmotik basıncının artması kandan doku sıvısına sıvı geçişini sağlar. Bu da olur arkadaşlar. E, kan basıncının artması zaten dışarı çıkışı destekliyordu kandan doku sıvısına. Bu da olur. Cevabımız bir iki üç Edirne'dir. Evet, beşinci e, sorumuz herhalde daha ileride. Ödem geldi onun öncesinde. Şimdi ödem nedir? Doku hücreleri arasında doku sıvısının birikmesidir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ayakta bir ödemi göstermiş. Şimdi ödemin nedenleri nedir? Kılcal damarlarda kan basıncının artması diyor. Şimdi kan basıncı artarsa şöyle göstereyim. Şimdi normalde şöyle grafiğimiz vardı. Şu ozmotik basınç, şöyle kan basıncı vardı. Şimdi kan basıncı artsın. Daha yukarıdan çizelim. E ne oluyor? Üçgen büyüyor arkadaşlar bakın. Üçgen büyürse kandan doku sıvısına çıkan madde miktarı da artmış olur. Bu da bize neyi gerektirir? Ödemi gerektirir. O zaman bu doğru. Kan proteinlerinin azalması. Kan proteinleri azalırsa bu ozmotik basıncı yaratıyordu kan proteinleri. Yani doku sıvısından kana doğru madde geçişini destekliyordu. Hadi azaltalım onu da.
Şöyle yapalım. Ozmotik basıncı bakın azalttım. E ne oldu? Bakın üçgeni büyüttük. Yani madde çıkışını daha da arttırmış olduk. Kan proteinleri azalırsa doku sıvısından kana doğru e, madde çekim gücü, su çekim gücü azalır arkadaşlar. O yüzden e, sıvı nerede kalır? Doku sıvısında kalır. Bu da olur. Lenf yolunun tıkanması. Şimdi bu Starling hipotezinde çıkan madde miktarı toplanan madde miktarına göre daha fazlaydı. Kalan maddeleri toplayan kimdi? Lenf kılcalları aralara kadar giriyor. O kalan sıvıyı topluyordu. E, lenf kılcalları tıkanırsa, o sıvıyı toplayamazsa o sıvı nerede kalır? Doku sıvısında kalır ve ödem olur arkadaşlar. Bu da nedenidir. Kılcal damarların geçirgenliğinin artması. Bunu şeyde sorabilirler, histamin salgısının artması. Histamin salgısı artınca kılcal damarların geçirgenliği artar. Yani vücudumuza yabancı canlar girdiği zaman genelde kılcal damarların geçirgenliğini arttırmak için histamin salgısı artar ki senin savaşçı hücrelerin kandan doku sıvısına, eğer mikroorganizma neredeyse oraya doğru gitsin diye. Ama akyuvarlar böyle tek tek atlamıyor kandan doku sıvısına. Kan plazmasıyla böyle e, büyük bir sıvıyla dışarı çıkıyorlar. Böyle baraj kapakları açılır gibi dışarıya bu sıvıyla beraber çıkıyorlar. O yüzden ödem de olur arkadaşlar vücudu savunurken. Bunu da eledik. Hormonal düzensizlikler de olabilir. Mesela e, A D H hormonunun kontrolsüzce fazla salgılanması ne olur? Nefron kanallarından suyun fazlaca vücutta tutulmasına, ödem olmasına sebep olur. Aldosteron hormonunun kontrolsüzce fazla salgılanması ne demek? Sodyum ve klor iyonlarının, yani tuzun vücutta tutulması demek. E, tuz vücutta fazla tutulursa ne olur? Vücutta suyun tutulmasına ve ödem olmasına neden olur. Hormonal düzensizlikler de olur. Doku sıvısı ozmotik basıncının artması. Onu az önce de göstermiştik. Doku sıvısının şöyle nokta nokta gösterdiğim yer, şurası kan damarı. Ozmotik basıncı artarsa kandan, hücrelerden ne yapar? Su çeker. Nerede birikir? Doku sıvısında su birikir. Bu da yaratır. Böbrekler tarafından fazla su ve tuz tutulması, az önce e, işte A D H hormonunu ve aldosteron hormonunu söyledim. Fazla tuzlu yiyeceklerle beslenmek de yapar. Yanıklar da yapar. Bu yangı tepkisi, iltihaplanma olaylarında da yine ödem oluşma ihtimali var arkadaşlar. Evet, ödemi de geçtik. Geldik beşinci örnek sorumuza. Aşağıdaki grafikte kılcal damar boyunca e, ozmotik basınç ve kan basıncındaki değişim gösterilmiştir diyor. Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi kan basıncının ozmotik basıncından yüksek olduğu A bölgesinde. Şuradan bahsediyor.
Bu A bölgesinde e, basınçtan yüksek olduğu A bölgesinde su ve suda çözülmüş besinler ve kan proteinleri kılcallardan doku sıvısına geçer. Şimdi su ve suda çözülmüş besinler geçer ama kan proteinleri geçemez arkadaşlar. Küçük kan proteinleri bazıları geçiyor ama biz genel olarak büyük kan proteinleri geçmediği için kan proteinleri geçemez diye söylüyoruz arkadaşlar. Bir gitti. Protein ozmotik basıncı kılcal damar boyunca sabittir. Yani büyük kan proteinleri dışarı çıkamadığı için bu ozmotik basınç sabitliğini korur. Hatta atar kılcal toplar hiçbirinde ozmotik basınç değişmez arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Ozmotik basıncın kan basıncından yüksek olduğu B bölgesinde doku sıvısındaki atık maddeler su kılcallara geçiş yapar. Yani doku sıvısından e, kana geçiş yapar, yani emilim yapar. A bölgesinde süzülme vardı. B bölgesinde geri emilme dediğimiz olay var arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız iki üç Denizli'dir. Altıncı örnek sorumuz dolaşım sisteminde yer alan yukarıdaki damarlardan hangileri küçük kan dolaşımında yer alır arkadaşlar? Küçük kan dolaşımında kalp ve akciğerler vardı. Akciğer toplar damarını gördüm. Bir de akciğer atar damarını gördüm arkadaşlar. Diğerleri alt ana ve kapı toplar damarı büyük dolaşıma aittir. O yüzden cevabımız bir ve dörttür. Evet, örnek sorularının sonuncusu yedinci sorumuzda ne diyor? Yukarıda verilenlerden hangileri kanın toplar damarda hareketini sağlayan faktörlerdendir? Şimdi damar duvarındaki düz kaslar ne yapıyor? Çalıştıkça, kasılıp gevşedikçe kanı toplar damarlar içinde kanın hareketini de sağlayabiliyordu. Bunu da söylemiştik. Toplar damar civarındaki çizgili kaslar kasılıp gevşeyerek toplar damarları sıkıştırıyordu. Kanın hareketini sağlıyordu. Kan basıncının artması e zaten e, kan basıncı toplar damarlarda çok az etkiliydi ama yine bazı yerlerde etkili olabiliyordu. Bunu da aldık. Cevabımız bir iki üç Edirne. Evet, şimdi e, testlerimizden bir tane testi çözeceğim. O da anlattığımız yerlerden son testimiz arkadaşlar. Üçüncü testimiz galiba bu. Evet, üçüncü testimizi çözelim. Güzel soruları olduğu için. Evet, soru bir. Aşağıdaki insan vücudunda bulunan damar çeşitleri ve bu damarların yapısında yer alan tabakalar renklerle gösterilmiştir diyor. Şimdi atar damar, toplar damar, bir de kılcal damarı göstermiş. Şimdi buna göre numaralandırılmış grafiklerden ve harflendirilmiş bilgilerden hangileri doğrudur arkadaşlar? Şimdi A'ya bakalım. Kılcal damar sadece epitel dokudan oluşur. Doğru mudur? Kılcal damar sadece epitel dokudan oluşmuş. Bu doğru bir ifadedir. Hemen şöyle yapalım. B. Vücutta en fazla bulunan damar çeşidi toplar damardır. Şimdi en fazla bulunan toplam damar çapına bakıyoruz. Damar çapı En fazla hangisinde arkadaşlar? Kanın akış hızı vermiş, damar çapı vermiş. En fazla bulunan damar çeşidi toplar damar diyor. Hayır, kılcal olacak. Bu yanlış bir ifade. Atar damarlarda difüzyonla madde alışverişi gerçekleşir. Madde alışverişi neredeydi arkadaşlar? Kılcaldaydı. Onu da buraya yazdık. Kan basıncı kılcal damarlarda en yüksektir. Hayır, kan basıncı en yüksek atar damarlarda. D'yi de eledik. Bu atar damar olacak. Şimdi bir, iki, üç, dördü de bakalım. Çeper kalınlığı, bakalım atar damarda, bakın burada çeper kalınlığı atar damarda en yüksek, sonra toplarda en az kılcalda. biri de aldık. biri aldık. A'yı aldık. Sonra ikiye baktığımız zaman damar çapı, yani iç haznesi kimin en genişi? Toplar damar. Bakıyorum toplar damar, sonra atar damar, sonra kılcal damar. ikiyi de aldım. üçe baktım, toplam damar çapı, yani bulunma miktarı en fazla kimin? Kılcalın olacak. Kılcalın en yüksek olması gerekiyor. Sonra topların en az da atarın olması lazım. O yüzden üç gitti. Kan akış hızı. Kılcalda bakın en yüksek vermiş. Kan akışı kılcalda en düşük olacak ki madde alışverişi yapabilsin. dördü de eledik. O zaman bir, iki ve Adana, cevabımız Adana'dır. Evet, büyük kan dolaşımında yapılarının görev alma sırası aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum büyük kan dolaşımında kalp ve vücut arasında gerçekleşiyordu. Şimdi kalbimiz bu. Sol karıncıktan şuradan başlıyoruz. Sol karıncık bir. Kanı nereye verdik? Aorta verdik. Aort iki. Aortla vücuda dağılan e, atar damarlar. Ondan sonra vücuda dağılan atar damarlardan ne oluyor? Organlara gidiyor. Organlarda kılcallar, organlar kılcallardan organ toplar damarları. Ondan sonra üst ana ve alt ana toplar damar, ikisi üç oluyor. Ondan sonra da nereye gelecek bunlar? Sağ kulakçığa kirli kanı getirmiş olacak. üç, dört ikisi sağ kulakçıkta beş olmuş olacak. Yani ne geliyor arkadaşlar? Denizli mi geliyor? bir, dört, evet üç diyebiliriz. iki sonra arkasından beş de sağ kulakçık diyelim. O zaman cevabımız Denizli'dir. Evet, son sorumuzda böbrek atar damarına işaretli alyuvar verilen bir kişide işaretli alyuvar sağ kulakçığa gelene kadar diyor. Şimdi böbrek atar damarı. Senin böbreklerin şöyle bel hizasında iki tane böbreğin var. Böbrek atar damarına İşaretli molekül verilmiş. Böbrek atar damarından sonra nereye gelecek arkadaşlar? Böbrek kılcallarından geçecek. Sonra böbrek toplar damarından geçecek. Böbrek toplar damarından alt ana toplar damara bağlanacak. Sonra kalbimizin sağ kulakçığına, sağ karıncığına nereye kadar diyor? Zaten sağ kulakçığa diyormuş. O zaman burada bitirdik. O zaman karaciğerden geçmez arkadaşlar. Buna dikkat. Karaciğerden geçen bir e, kan değildir bu böbrekten çıkan kan. Nereden geçti? Alt anadan geçti. Üst anadan da geçemez. Çünkü kalp seviyesinin altında. O zaman ne geliyor? Yalnız iki. Cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.